Bütün esnaflar da zor durumdadır. Bir kilo domatesin fiyatı olmuş otuz T L. Pazara gidemiyoruz artık. Yani bir biberin kilosu otuz T L olur mu Allah aşkına? Yani Türkiye'de, tarım ülkesinde. Şu anda dünyada dört mevsimi yaşayan tek ülke var, o da Türkiye'de. Sadece Konya Ovası, Harran Ovası, Çukurova bütün Türkiye'nin hububatını karşılayacak durumdadır. Hollanda devleti bir Konya coğrafyası yetmiyor. Konya coğrafyası şu anda bütün dünyaya ihracat yapan bir ülkedir. Tarım konusunda.
Tarım planlaması yok. İki yıl önce patates soğan depolarını bastılar. Dediler ki patates soğan mafyası. Bir sonraki yıl patates soğan tarlada kaldı. Şu anda bu yıl ne ekilmesi lazım? Çiftçiye yol gösteren yok. Çiftçiye desteği bir yıl sonra veriyor. Çiftçinin aldığı destek işine yaramıyor. Şu anda en büyük maliyet girdisi elektrik ve akaryakıttır. E, bir demet maydanoz sekiz lira, bir göbek marul on beş lira.
Asgari ücreti dört bin iki yüz elli T L'ye çıkardılar. yüzde otuz zam yaptılar. Ama maalesef mutfak masrafı yüzde iki yüz zam yaptı.
Deva, Demokrasi ve Atılım Partisi.